Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz, afiyetli misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, yeni bir kapak arkasının bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, isterseniz çok uzatmadan başlayalım. Öncelikle Sucker Punch iş ilanı paylaşmış. Sucker Punch kim? Sucker Punch, e, Ghost of Tsushima'yı da yapan, aynı zamanda Infamous serisini de yapan e, bir yapımcı firma. Kendisi iş ilanı paylaştığı için acaba hani bir e, yeni bir Infamous geliyor olabilir mi? Ya da yeni bir I P, yeni bir I P olmaz da belki Ghost of Tsushima'nın devamı geliyor olabilir mi falan. Çünkü bayağı bir iş ilanı paylaşmışlar. Bakalım o taraftan neler gelecek. Umarım güzel şeyler olur. Yeni bir Infamous güzel olabilir. Second Son'dan sonra bayağı gelmedi. Yani bayağı bir süredir Infamous yok. İnşallah güzel bir Infamous serisi gelir. Onun dışında e, Rockstar sinematik animasyoncu gibi bir, hani böyle bir animasyon yapacak bir iş ilanı paylaşmış yapacak kişiler için. Hani buradan da e, G T A altının fragmanı mı geliyor acaba? Çünkü hani bu kişilerin fragman yapıyormuş normalde iş olarak. Hani acaba ka- ana karakter kadın olur mu? Bu arada yani şey olarak söylemiyorum. Erkekler şey oluyor falan diye değil ya da kadınlar şey oluyor falan diye. Yani bugüne kadar G T A'nın hiçbir ana karakteri kadın olmadı. Hani bir ilk yapıp kadın yapabilirler mi acaba? Ya da seçimli olur mu? Seçimli olmaz büyük ihtimal. Rockstar yapmaz öyle bir şey ama ee, ana karakteri kadın olursa biraz değişik olabilir. Böyle Harley Quinn gibi bir kadın olabilir yani şeyde ana karakter olarak. Onun dışında bir de Assassin's Creed Valhalla Odyssey'den daha çok destek alacakmış, Ubisoft açıklama yapmış. Ek paketler vesaire gibi destekler bunlar yani hani e, güncelleme tarzı değil de hani böyle şeydeki gibi, Odyssey'deki gibi e, iki tane ek paketi vardı mesela. Hani Valhalla sanırım daha çok destek alacak bu konuda. Ee, bir de Odyssey'de gayet fazlaydı zaten yani demek ki bu sefer daha da fazla olacak. Ee, kendileri zaten her yıl tam Triple A değil ama e, iki A e, boyutunda böyle küçük bütçeli oyunlar çıkaracaklarını söylediler. Hani her yıl çıkaracaklarmış ama her yıl Assassin's Creed gibi oyunlar gelmeyecekmiş. E, bu güzel bir şey tabii yani her yıl üç A oyun yapmaya çalışıyorlardı önceden. Hepsi boka sarıyordu. O yüzden e, pek iyi olmuyordu açıkçası. Yani özellikle Unity, gerçi Syndicate çok şey değildi ama hani Unity bayağı kötüydü. Syndicate'de Arkham dövüşüne geçmişlerdi biraz daha. Hani ama o da bir yerden sonra bayıyordu yani açıkçası. Özellikle bir de ya oyun bir de karamsar olunca Unity'de ve e, Syndicate'de oyun bayağı böyle bir koyu renk paletine sahipti. İnsanın bir yerden sonra oynayası gelmiyordu. O yüzden daha iyi olacak diye düşünüyorum. Bundan sonraki oyunda acaba e, Çin'de geçebilir mi diye bir düşüncem var. Hani gördüm, gezdim biraz forumlarda. İnsanlar hani Çin'de geçsin istiyor sanırsam. Özellikle Ghost of Tsushima'nın hype'ından sonra.
Ee, yani ben Çin'de geçsin ister miyim? Güzel olabilir aslında yani. Çünkü mitolojik varlıklarla da savaştığımız için belki Çin'de geçse ejderhalarla falan savaşırız yani, bilmiyorum artık Çin'in mitolojisinde ne var. Ama olabilir yani, hani havai fişekler, barut falan icat edilmişti sanırsam. Bakalım, ilginç şeyler olabilir. Onun dışında bir de Steam'de ve Epic'te, Epic Games'te e, indirimler başladı. E, Steam'de bu Çin yeni yılı mı neymiş? Köpek yılı mıydı? Öyle bir şeydi. E, ya da öküz yılı mıydı? <laughs> Öyle bir şey olması lazım. Onun indirimleri başladı. Sanırsam e, yirmi beşine kadar mı sürecekti? on beşine kadar mı? Bir e, girip bakarsanız ana sayfada görürsünüz zaten. Orada da güzel indirimler var oyunları almak için. Skyrim işte, e, Witcher'da girdi sanırım. Ben ilk gün bakmaya çalıştım ama ilk gün çöktü. Sanırsam Çin'de de açılmış Steam. E, elli oyun mu ne varmış <laughs> galiba bu arada. E, ama sanırsam o elli oyun almak için Çin'den bayağı insan girmiş ki çöktü Steam. E, sonra düzeldi tabii ama bakmadım o zamandan beri. Epic'te de Cyberpunk falan indirimde. O da iki yüz yirmi beş liraya mı ne düşmüş? yirmi beş lira indirime girmiş. E, Valhalla falan indirimde alabilirsiniz. E, Immortals Fenyx Rising, e, öyle bir değişik bir ismi var. Immortals Fenyx Rising. O da yüzde otuz üç indirime falan girmiş. Daha çıkalı iki ay falan oldu yani. O çok yüksek bir indirime girmiş. E, satmadı büyük ihtimal. Çakma Zelda yaptıkları için satmamış olabilir tabii. Özellikle. Ee, onun dışında Epic'e de bakabilirsiniz. Yani Epic'te de güzel indirimler var ama bu sefer kupon yok. Onu da söyleyeyim. Hani kupon dağıtmıyorlar. Ekstra bir indirim alamayacaksınız. O yüzden çok büyük bir indirim yok Epic'te. Bir de Epic'e neydi? Ee, Kingdom Hearts mı? Öyle bir e, oyun serisi gelmiş. Sanırsam PlayStation'a özeldi. Kingdom Hearts tarihinde bu da bir ilkmiş. Epic'e de özel olarak çıkış yapacakmış. Sanırsam sonradan Steam'e gelmez. Ba- Çünkü gerçi Death Stranding falan gelmişti ama bilmiyorum. Belki gelir. Horizon Zero Dawn da geldi. Ee, o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.